Davutoğlu'na son bir sorum ve çağrım olacak. Eğer Pelikan Dosyası isimli metinde sizin hakkınızda herhangi bir yalan, herhangi bir yanlış, herhangi bir iftira söz konusuysa bugüne kadar neden tek bir dava açmadınız? Ve çağrım, eğer Pelikan Dosyası metninde sizin hakkınızda herhangi bir yalan, herhangi bir iftira, herhangi bir yanlış varsa adamsanız bugün dava açarsınız. Ergen liseliler gibi köşe başlarında, konuk olduğunuz programlarda dedikodu yapmayı bırakın. Suçladığınız bensem bugün dava açın. Hiç durmayın. Dava açın ki Türk siyasi tarihine doğrusuyla yanlışıyla sizin döneminizin ne olduğunu kayda geçirelim. Dava açın ve bana bu fırsatı verin. Bana bu fırsatı verirseniz ben o fırsatı almış olurum. Vesselam.